Arkadaşlar bize sınırsız hediye bug'ı oldu. Bu yüzden her gün 7 tane açacağız. İlk bunu seçtim. Açıyorum. Tamam, ben bunu çocuklara veririm de bundan bize var zaten. Sevmediklerimi buraya koyacağım. İkinci olarak da şunu seçtim. Güzel, güzel gibi. Asarız bunu. Bunu sevdim. Üçüncü olarak bunu seçtim. Bir de yok ya. Kıyafet boş bence. Ardından şunu seçiyorum. Hayal buna bayılacak. Tabii ki de alıyorum. Beşinci olarak şunu alacağım. Yok, bu hayvanda şunu alacağım. Almayayım da ne yapayım? Tamam mı, devam mı? Şunu seçiyorum. Paketi çok güzel. Bir bakayım. O cüzdan var. Alıyorum tabii ki. Arkadaşlar sonradan bu geldi. Videoyu durdurmuşum. Bunu da Paskalya bayramında bir şeyler yaparız. Alıyorum. Bugün bu kadar da görüşürüz arkadaşlar.